Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümünün düzenlemiş olduğu Çanakkale Destanı'nı Şiirlerden ve Musikiden Okumak adlı etkinlik, Çanakkale Destanı'nın önemiyle başlayıp şiirleriyle devam etti.
Şu anda Süleyman Demirel Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi B Konferans Salonu'nun önündeyiz. Çanakkale Destanı'nı Şiirlerden ve Musikiden Okumak konulu konferans gerçekleşti. Konferansta Çanakkale Destanı'nın önemi vurgulandı.
Çanakkale Savaşları ve şehitlerimizle ilgili sunum yapan katılımcılar mikrofonlarımıza duygu ve düşüncelerini aktardılar.
Etkinliğe hazırlanmak bizim için gururdu. Çünkü şehitlerimizi anmak ve ülkemizdeki hani şehitlerimizin ailelerinin acılarını paylaşmak bizler için çok onur vericiydi. Ve öğretim üyelerimiz tarafından da bu konuda çok takdir edildik. Bu konuda mutluyuz.
Programı ilk öncelikle Kamile Çetin hocamızla beraber hazırladık. Kendileri şu an aramızda değil ama sağlık problemlerinden dolayı kendisine de buradan çok geçmiş olsun dileklerimi söylüyorum. Onunla beraber program düzenlemek istedik. Şehitlerimiz ile ilgili gene gerek Sarıkamış, 15 Temmuz şehitlerimiz olsun, bütün şehitlerimiz için. Ve provalar yaptık, hazırlandık. Arkadaşlarıma da buradan teşekkür ediyorum. Kendileri de beni kırmadı, programımıza katıldı. İzleyenlerin de tepkileri çok güzeldi. Duyguları yansıtmaya çalıştık. Umarım da yansıtmışızdır.
Çanakkale Savaşı ve şehitlerimiz olunca tabii biraz ciddiyet ve ehemmiyet gerektiren bir durum olduğundan ötürü seçtiğimiz şiirlerde ve çalışma düzenimizde çok dikkat etmeye gayret ettik. Ve gereken duyguyu vermek için ses tonu çalışmaları, provalar gerçekleştirdik. Bunda da umarım muvaffak olmuşuzdur. Çok mutluyuz böyle bir program yaptığımız için.
Çanakkale şehitlerimiz nezdinde tüm şehitlerimizi bir kere daha rahmet ve minnetle yad ediyor, gazilerimize şükranlarımızı sunuyoruz.